Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün bir parkur oyunundayız Roblox'ta. Yine Ege ile oynuyoruz. Bugün Ege ile arkadaşlar parkur yapacağız. Yani arkadaşlar bugün de yani bayağı video çektik gibi yani diye düşünüyorum. Lütfen kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Bu arada Ege'ye de e, abone olursanız Ege de sevinir. İkimize de, ikimize de abone olursanız arkadaşlar bir de like atarsanız videomuza çok seviniriz. Lütfen ikimizin de abone, kanalına abone olup like atın arkadaşlar. Bu arada e, Yunus muydu Yusuf muydu? E, Instagram'dan banın mı var senin? Tam anlayamadım. Instagram'dan banın var galiba. E, işte işte Instagram adını söyle, ben yine de sana istek atayım. Ya da mesela mesela başka bir uygulaman var mı? E, işte öyle yoksa da şey yapabiliriz mesela. YouTube'daki yorumlardan söylerim ben sana. Öyle de olabilir yani. Haberin olsun e, Yunus veya Yusuf muydu adı bilmiyorum. Yani sen bana yorumlardan yaz benim şimdi dediklerimi. Bu videoda izliyorsan sana selam, selamlar yani. Ben sana video çekmek tabii ki de isterim. Ama işte dediğim gibi ben video çekeceğim zaman sana nasıl haber vereceğim? Bir tane mesajlaşacak uygulaman var mı? Ya da WhatsApp'ın var mı? WhatsApp'ın varsa oradan da söyleyebilirim. Ya da Instagram'ın falan ya da yoksa da hiçbiri şey yani sen bana yani ben sana YouTube'dan yazarım video çektiğim zaman, öyle de olabilir. Haberin olsun. Sen bu videonun yorumlarına yazarsın. Yunus veya Yusuf, adını tam hatırlamıyorum. Çünkü şu anda video odaklandım da. Bunlar da herhalde, evet. Onlara demeyeceğim. Ege nerede acaba? Aa, Ege geldi. Dostlarım bu arada yani bu parkurun adını sorarsanız ben size söylerim. Omega parkur galiba. Omega Obi yani. Haberiniz olsun. Bence güzel bir oyun. Ege videosunu çekelim dedi. Ben de tamam dedim. Şu anda video çekiyoruz yani. Ege de videoda zaten. Dostlarım lütfen yani e, yani hapishaneden kaçış videomu da izleyin derken ilk defa düştüm. Yani onu da sekiz izlenmemin almış. Üzüldüm ona. Lütfen o videomu da izleyin dostlarım. Güzel bir video. Bu arada dostlarım size bir şey sormak istiyorum. Aa, yine vurdum.
Hani şey yapıyorlar ya bazı YouTuber'lar dostlarım. Hani e, video sonunda bazı şeyler gösteriyor. YouTube ya işte onu yani o kanalın YouTube YouTube profilini bir de YouTube'daki videolarını. Onu YouTube kendisi mi yapıyor yoksa YouTuber'lar mı ayarlıyor? Onu bana söyleyebilir misiniz? Ben de öyle yapacağım da çünkü. Öyle yaparsam bence videolar daha güzel olur çünkü o yüzden diyorum. Ege bayağı önde galiba ya. Dostlarım Ege beni geçti mi? Öndeki Ege galiba. Dostlarım ben de dur şunun sesini kapatayım. Çünkü sesim çıkmıyor olabilir videoda. Ben her zaman yani konuşuyorum ama sesim çıkmıyor baktığımda, ondan da özür dilerim sizden. O yüzden müziği kapattım. Böyle devam edeyim. Şimdi şuraya da geçtik. Bunlara değmeyeceğiz herhalde. Tamam. Bu parkurda bayağı zor. Yani bunun e, ikinci bölümü falan gelir mi? Spawn point, yani oyundan çıktığımızda devam ediyorsa ikinci bölümü gelir büyük ihtimalle. Çünkü bayağı uzun. Belki de tamamını çekeriz. Bilmiyorum. Bu videoda da çekebiliriz yani. Bilmiyorum arkadaşlar. Bunu ben şu anda aklımda hesaplayacağım. Yani nasıl çekeceğimi. Bu arada arkadaşlar takım çalışması obinin ikinci bölümü gelecek. Ama ama şey arkadaşlar. Yani oradaki e, biz normalde bugün çekiyorduk da anlayamadık, çekemedik. Orada şey var. Yani üç kişilik bir yer gibi. Anlayamadım ben orayı. O yüzden çekemedik daha. Onu anlayınca çekeriz. Ya arkadaşlar ben de ikide bir düşüyorum. Bir hiç düşmedim dedi. Ondan sonra her zaman düşmeye başladım ya. Ege bana fark attı arkadaşlar. İlk Ege düşüyordu. Ben düşmüyordum. Bu sefer de ben düşüyorum. En sonunda da düştüm. Ha arkadaşlar çıkarmayayım, çıktım. Dur Ege bir şey yazmış mı? Yazmamış. Neyse şuradan da zıplayalım. Tamam devam ediyoruz arkadaşlar.
Arkadaşlar yani e, hapishaneden kaçma videosunda da söylemiştim. E, bu videoda da söyleyeyim bari. Lütfen yorumlara ne oynam yani Roblox'ta ne oynamam yani ne oynayayım onu önerin yani. Ben Roblox'ta yeni oyun keşfetmeye çalışıyorum ama yani sizin söylediklerinizi oynarım. O yüzden lütfen bana yani video söyle, işte oyun söyleyin. Roblox'ta ben niye düştüm? Bunlara mı basacağım? Aa evet. Ben bunlara basmayacağımızı sanıyordum. Arkadaşlar Ege'de ne gitti ya? Ege'ye yetişmem lazım da nasıl yetişeceğim? Bu sefer de bu kırmızıları basmayacağız. Tamam. Ah zıplayamadım. Aşama kırk üçteyiz bu arada. Hadi. Tamamdır. Burada da bunlara mı basmayacağız? Ha, evet onlara basmayacakmışız. Bir deneyeyim dedim. O zaman zıplaya zıplaya. Aa düştüm ya. Orada boşluk olmadığını sanıyordum. Ay, az kalsın düşüyordum ya. Tamam. İşte bu. Ege Hara. Ah, ben bunu bilmiyordum. Demek ki köprü geçerken düşüyormuş. Ben de dümdüz duruyorum öyle. Neyse ben buradan gideyim. Aa Ege'ye yetiştim arkadaşlar. Ne oluyor? Ben niye öldüm? Ha tuzak var. Görmemiştim. Hayır Ege gitme. Ege'ye yetişmem lazım, düştüm ya. Ege yine bana fark attı arkadaşlar. Bir zıplayamadım. Tamam. Şuradan. Buradan böyle. Buradan böyle. Ha sonunda. Buraya da anlarım yani. O kadar da beyinsiz değilim arkadaşlar ya. Oğlum Ege bize fena fark attı. Aa, orada gördüm. Buraya mı tıklayacağız? Evet. E anlamadım ben bunu. Yere de değdik az önce. Ama. Lan. Aa, yere değince gidiyormuş. O zaman. Arkadaşlar Ege'yi kaybettim. Olamaz.
Burada Eren burayı ne ara geçti bu ya? Tam burası kolay. Hayır. Ya kolay dedim yine düştüm. Tamam. Tamam geçtim geçtim geçtim. Ege'de maçlarda hiç, hiç düşmüyor ha. Tamam zıpladım. Zıpladım. Yes. Ya oyun zıplamaya bak arkadaşlar ya. Zıplamıyor ya. Tamam zıplama antrenmanı yapacağım arkadaşlar. Tamam. Zıplama antrenmanı. Run! Zıplama antrenmanı yapmadım yine orada. Tamam bana ne? Yapmayacağım ki antrenmanı diyeceğim. Oğlum yeter lan. Yeter artık ya. Delireceğim şimdi. Hayır sona geldim. Öğrenmem tamam. Oo Ege bizi çoktan geçmiş arkadaşlar ya. Çocuk bize iki, iki saatlik fark attı. Gözükmüyor arkadaşlar. Onları deyince gidiyor muyduk? Ya. Bilmiyordum ki. Tamam hızlı ve sakin gitmem lazım. Hızlı ve sakin. Öyle gidersem Ege'ye yetişirim. Tamam. Hadi zıpla. Aa onlara basmayacakmışız. Ben de bunlara basmayacağız sanıyordum. Yani bunlara. Ama bunlara basacakmışız. Tamam. O zaman. Şöyle. Ya düştüm ya. Ben niye çok sinirleniyorum? Delireceğim şimdi. Tamam. Tamam. Mükemmel. Aa Ege'yi gördüm. Oha ya. Çocuk bize öyle bir fark atmış ki. Yok o Ege değilmiş. Arkadaşlar. Ege oyundan çıkmış.
En arkadan mı başlayacağım? Orada. Yok, en arkadan başlamıyormuşsunuz. Demek ki. Arkadaşlar gitmeden yetişmem. Görmedim onu. Hayır, gidemezsin. Ya. Arkadaşlar demek ki part iki büyük ihtimalle gelecek. Gördüğünüz gibi. Var adı düştü mü? Düşmemiş, Allah kahretmesin. Ya orada çok hata yaptım ya. Tamam. Geldim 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 geldim. Artık çok dikkatli gideceğim. Arkadaşlar Ege'nin pro'ya bak be. İlk defa pro gibi oynuyor. Tamam, bunu yaparım, bunu yaparım, bunu yaparım. Bu Koray arkadaşlar, bu Koray, bu Koray. Tamam, geçtim. Yes, yes, yes. Buradan düşersem her şey biter. Tamam, koş, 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 koş. Arkadaşlar Ege'nin önüne geçtim. Koşmam lazım. Hiç düşmemem lazım. Diyeceğim, burada düşerim ben. Az kalsın düşüyordum arkadaşlar, gördünüz mü? Yine düşeceğim bak. Bakın arkadaşlar şu uçtan atacağım. Tamam. Ben bunda düşerim ya. Bunda net düşerim bu arada. Az kalsın düşüyordum, yine düşmedim. Ege niye oyundan çıktı? Oyun mu attı acaba? Az kalsın yine düşüyordum. Oğlum ben her saniye düşüyorum gibi oluyor. Bana mı öyle geliyor? Yoksa gerçekten öyle mi oluyor? Tamam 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 tamam. Kırmızılara basmayacağız, anladım. Oyun da yavaştan kasmaya başladı. Hayır, orada düşüyormuşuz ya. Çok büyük hata yaptım orada. Çok büyük. Orada düştüğümüzü bilmiyorum. Boşluk olduğunu bilmiyordum. Boşluk da yok ki. Tamam. Bunu geçerim herhalde. Evet, kolaydı orası. Bunu da geçerim ya. Eğer zıplayabilirsem geçerim. Şöyle otomatikman zıpladım. Bunu da geçerim. Ya ben orayı boşluk sandım. Geçemez misin? Evet, geçemez misin? Bir şeyi karıştırmamam gerekiyor yani. Tamam, bu kolay. Ben Minecraft'ta oynadığım için bunu kolayca yapabilirim. Minecraft'ta böyle sistemler bayağı var. Buraya diyeceğim değil mi? Evet.
Doğru zıplayabilirsem bunlar da kolay. Tamam, bunları değmeyeceğiz. Bu kolay. Şuradan zıplayabilirsem tamam. Arkadaşlar sonunda <laughs> Ege'ye fark atmaya çalışıyoruz şu anda. Ege'ye geçtik. Ege'ye geçtikten sonra da yenilmem ama yetişemedi Allah'tan. Ege kim bilir nasıl o kadar arkada kaldı. Neyse. Ege'nin videosunu izleyince öğrenirim ben zaten arkadaşlar. Bu arada ikimizin videosunu da izleyin. Bence mükemmel bir video oluyor. Tamam, ben gidiyorum arkadaşlar. Ama nasıl geri geldim? Çok arkadan Ege'yi geçtim arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, ben burada ne yapacağım? Aa, ben niye oraya geldim oğlum? Hayır. Hayır, araya karıp düştüm. Ege arkada mı? Gözükmüyor. Önüme geçtiyse ayvayı yeriz. Ama geçmemiştir. Şöyle taktik yapa yapa giderim arkadaşlar. Az kalsın düşüyordum. Tamam. Ege yine oyundan çıkmış veya atılmış. Ege niye hep böyle oluyor ya? Aa, onlara değmeyeceğiz. Tam değdikten sonra anladım arkadaşlar. Tamam. Bunlar kolay gibi ya. Zıplarım böyle. Geçerim. Arkadaşlar buradan geçiyoruz. Ne oluyor? Arkadaşlar buradan geçtim. Nereye gideceğim acaba? Ya arkadaşlar siz orada video durdursaydım. Oyunu kazandık mı şimdi? Ne oldu? Yani orada keşke videoyu bitirsey miydim? Bilmiyorum. on yedi dakika olmuş ya. Çok ilerledim. Çok video şey yaptım. Arkadaşlar yanlışlıkla buraya gittik galiba. Oyunu kazandık mı şimdi anlamadım ben. Bir buraya bakayım. Burası neresi arkadaşlar? Oyun bende dalga geçiyor. Bu ne lan? Burası neresi arkadaşlar? Demek mi ama bitir, bitirdik gibi göstermiyordu. Neyse, demek ki kazanmışız arkadaşlar. Yani eğer kazanmadık, kazanmadıysak da oranın devamı gelir arkadaşlar. Ege gördüğünüz çıktıktan girdikten sonra bir de yani orada başladı. O yüzden kendinize, kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Ve bay bay.